Niş, dar bir hedef kitlenin bir ihtiyacını karşılayan odaklı bir ürün ya da hizmet demektir. Bunu bir ürün ya da hizmet kategorisinin alt kategorisi olarak düşünebilirsiniz. Ya da piyasadaki boşluk veya özel ilgi alanı gibi ifadelerle de tanımlayabiliriz. Bu hedef kitle dardır ama e, talebi yüksek ve veya düzenlidir. Bu da size az keşfedilmiş ama para kazandıran bir alan sunar. Bir nişi keşfetmenin en kolay yolu o kitleyi iyi tanımaktan geçer. Ya sizin ürün veya hizmetiniz o kişilerin yaşadığı bir spesifik sıkıntı, sorun vardır, onu çözüyordur ya da o insanların hayatını kolaylaştırıyordur. Ya da o kişilerin bir ortak zevki, ilgi alanı vardır, ürününüz onlara hitap ediyordur. Hele ki bir de e, bu ürünü satan kişi sayısı azsa, yani rekabet düşükse siz böylece düzenli bir müşteri ve gelir elde etme imkanı yaratmış olursunuz. Nişi daha da fazla daraltabiliyorsak buna da mikro niş deniyor. Örnek verecek olursak üretkenliği artıran ürünler bir kategori, checklist bir niş, temizlik checklistini bir mikro niş olarak adlandırabiliriz. Hatta bunu daha da alt dallara ayırıp örneğin kuaför salonu temizlik checklisti ya da Airbnb evi temizlik checklisti gibi ürünler çalışabilirsiniz. Bir nişin fazla dar olması gibi bir e, risk de bulunmaktadır. Eğer böyle bir durum olursa o zaman e, talep düşük olacağı için o alan size para kazandırmayacaktır. Buna da dikkat etmek gerekir. E, odaklı dükkanlar müşterinin kafasındaki uzmanlık algısını ve güven hissini güçlendirerek o dükkandan sipariş verme isteğini artırır. Diyelim ki hem minimal duvar sanatı, hem boyama kitabı, hem checklist satıyorsunuz. Henüz dükkan yeniyken çok farklı hedef kitlelere hitap etmek doğru değildir. Bunun yerine alternatifleri bir odak etrafında artırırsanız kitlenizi her zaman memnun edersiniz. Ama herkese hitap etmeye çalışmak kimseye hitap edememek demektir. Hedef kitleyi çeşitlendirmek istiyorsanız bunu tabii ki yapabilirsiniz. Ama belli bir satış seviyesine ve sadık müşteri kitlesine ulaştıktan sonra ve yine ürünlerin arasında bir tutarlılık olmak kaydıyla. O yüzden sadece duvar sanatına ya da sadece çocuklara yönelik ürünlere odaklanın. Hatta duvar sanatı bile çok fazla geniş kalıyor. Sadece minimal duvar sanatı olabilir ya da retro tasarımlar olabilir. Ona odaklanıp oradaki renk, desen ve modelleri çoğaltın. Örneğin bu dükkana bakalım. Sadece planlayıcı, checklist, e, takip çizelgesi, yapılacaklar listesi, sipariş formu gibi ürünler satıyor. Yani üretkenlik ve finans kategorilerini bir araya getirmiş diyebiliriz. Gördüğünüz gibi görseller de renk ve tarz açısından çok tutarlı. Bu dükkana bakan kişi burada günlük ve finansal işlerimi düzene sokabilecek bir ürün bulabilirim der. Şimdi satan ürünleri nasıl tespit edebilirsiniz buna bakalım. Size rekabette avantaj sağlayan ve müşterilerin bakınmaya devam etmek yerine sizden sipariş vermesini sağlayan şeye özetle benzersiz satış teklifi deniyor. Bunu nasıl yaratabilirsiniz?
Birincisi, bunun için ürün niş bir hedef kitleye hitap edebilir. Örneğin cinsiyet açıklama partisi ve baby shower oyunları. Bu dükkan yirmi altı bin küsür satışı var. Gördüğünüz gibi ürünler renkler ve tarz açısından da çok odaklı ve tutarlı. Tabii ki bu noktaya bir günde gelmemiştir ama bu tür bir parti düzenleyen kişilerin buradan eli boş çıkması pek mümkün değil. Davetlerin oynaması için eğlenceli oyunlar, davetlerin çocukları için boyama kitapları ve ayrıca pano gibi basılabilir ürünler satıyor. Ürün uzmanlık veya deneyim isteyen bir ürün olabilir. Örneğin yeni doğan fotoğrafçılığı rehberi. Bu ürün yeni doğan bebek fotoğrafçılığı üzerine bir e-kitap. Dükkanın ana sayfasına bakalım. Ee, sadece fotoğrafçılık ve bu konunun dijital pazarlaması üzerine çeşitli ürünler üretiyormuş. Belli bir konuda uzmanlık ya da deneyiminiz varsa veya sosyal medyada bir konuda takipçi kitleniz varsa bu konuda kaynak ve araçlar üretebilirsiniz. Ürün rakiplerinizin sunduğundan daha fazlasını sunabilir. Örneğin kanaviçe tarifi bundle'ları. Bu dükkan normalde tek tek sattığı kanaviçe tariflerinden bundle'lar yapmış ve mesela burada kırk adet seyahat temalı kanaviçeyi bir araya getirmiş. Normalde bunlar tekilde iki üç dolar gibi fiyatlara satılıyor ama böylece on üç buçuk dolara oldukça cazip bir teklif oluşturmuş. Veya ürün müşterinizin acı noktasına çözüm üretiyor olabilir. Örneğin Instagram için motivasyon paylaşımları. Bu da Instagram'da post etmeye hazır motivasyon sözleri. İçerik bulmak günümüzde en büyük acı noktalarından biri. dört dolar otuz sente iki yüzden fazla hem alıntı sözler hem de hazır tasarımlar. Son olarak popüler niş örneklerine bakalım. Spor dalları ve hobiler, evcil hayvanlar, aile arkadaş ilişkileri, meslekler, iş geliştirme. Bir sonraki dijital ürün örnekleri adlı eğitimde birçok kategori, niş ve mikro niş örnekleri göreceksiniz. Böylece hangi kategoride ne tür alt ürünler yapılabilir ya da hangi ürünleri bir arada satabilirsiniz gözünüzde daha iyi canlanacak.
Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak da yeni videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.